Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu gelen şampiyonluk mücadelesini yapacağız arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Önce şuradaki ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyoruz. Dur şunları da alalım. Fullleyelim buraları. Fullledik. Diğer hesabımda oynadım. Bir iki üç yer kazandım sadece, o kadar. Neyle oynayayım? Ben Carl'la iyi oynuyorum. Ama Shelly'nin yavaş yavaşını ya da Shelly'nin yarramandığını alalım. Oynayalım. Şimdi arkadaşlar sizle birlikte bu şampiyonluk mücadelesini yapacağız. Like atın ve abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar. Sizinle birlikte devam edeceğiz bunları yapmaya her zaman. Oo, fullendi, tamam. Şu anda sizinle birlikte çok heyecanlanmadan oynuyorum. Az önce oynadım. Çok heyecanlandığım için hiç oynayamadım. Arkadaşlar çok heyecanlandım. Oo! Ulan Leon ya. Aldı kaçtı ya. Koş koş koş. Crow koş. Crow koş Crow Crow. Oha, Leon da oradaymış. Ya oğlum çok pis vuruyor şu Leon ya. İndir be. Ya arkadaşlar oynamayı bilmeyenlerle oynuyorum. Şu anda. Hadi indir. Adam be adam, en iyi oynayan bu Carl'la. Kaç geri kanka. Sakın ölme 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 ölme. Adam be. Koruyacağız şimdi, ölümüne koruyacağız bunu arkadaşlar. Ölümüne ölümüne ölümüne. İlk savaşı böylece kazanmış bulunuyoruz. İlk savaşı kazandık. Ve şuradan hemen büyük kutumuzu açıyoruz. elli dört yazdı arkadaşlar. Eğer otuz beşin altında yazarsa garanti karakter veriyor. Direkt bilgi olarak söyleyeyim. Ve bir el daha başlıyoruz. Evet. Şu anda iyi devam ediyoruz. Diğer hesabımda adamlar çok pro geldi, hiç oynayamadım. Bakalım bu hesapta nasıl oynayacağız arkadaşlar.
Adam be indirdi. Adamsın lan. Şu yarra bandı bir olsa var ya, başka bir şey istemiyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım Demet. Oha oha. Kaç. Kaç kaçın arkadaşlar. Kaçıyorum kaçıyorum. Adamsın lan. Çok iyi oynuyor arkadaşlar. Şu anki ekibim çok iyi oynuyor. İnşallah hep böyle oynarlar. Tamam, indirdim. Şimdi oyuncu can verecek bana. Yara bandı sayesinde. Oğlum nasıl ama. Hadi hadi indir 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 indir. Altının altında aldı arkadaşlar ya. Ulan ben geliyorum lan oraya. Oğlum ben geliyorum lan. Oğlum ben geliyorum. Oh. Oh ölmedim ölmedim ölmedim. Ölmedim ölmedim. Ölmedim, altıyı aldım ve kaçtım. Şunu da bir indirsek var ya. İndir indir oğlum indir lan şunu, indir indir. Oğlum ya oynamayı öğren de gelin ya. Oğlum sen de bir git lan. Abi en ezikler geldi ya. On yani oynayacağım oynadım ben. En sevdiğim şey yenilgileri almak ya. Savaş, savaşlarım daha iyi ya. Arkadaşlar bunu adamlar oynamayı bilmiyor ya. Ben ne yapabilirim ya? Bir de yok. Bir olsa oynarım. Vurdum vurdum ya. Yavaş savaşım doldu. Çok mutluyum şu an. Elim ağzımdaydı o yüzden. Öldüremedim. Yiyorsa gel lan Rosa. İndir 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 indir.
Şimdi onu da indirin. Tamam. Şimdi bir tane daha adam indirin. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Adamlara yavaş yavaş attım. Ben nereden attım be? Çok iyi oynuyorum. Adam yok. Mal mı? Mal be. Oğlum ben, ben de mi? Ay ay. Burası bende, burası bende. Oha, indir indir indir. İndiremedim. Abi ikinci yenilgimi almak istemiyorum. Ya bir şunu da indirin Allah rızası için ya. İndirdim. Yere indirdim arkadaşlar. İndirdim be son saniyede. Kaç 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 arkaya kaç arkaya kaç. Son saniyede indirdim. Ya abi ölmeyin ölmeyin ya. İçin ölmeyin. Ya bana benim gibi oynayabilen adam verin ya. Abi bıktım ya. Şunun yıldız güçleri ne ya? Dikkatli taş. Teneke kutu istemez sağ ol. Tamam mı? Nita. Nita. Ayı desteği aynen. Süper ayı. Nita'nın ayısı daha hızlı saldırırsın. Hazır ver başla. Allah rızası için yardım edin ya. Adamlar benim pro. Bu adam çok iyi oynuyor. Daha önce oynamıştım ben, ben bu adamla. Eğer o adamsa çok iyi oynuyor. Lan gel lan buraya. Gel. Ne yaptıysa var ya. Ağlama. Ağlama. Oha lan. Ne biçim bir itme şekli. Gel lan gel. Ha, gel. Hadi bakayım. Ağlamayın bakayım hadi. Tamam yendik de. Alırız ya bunu. Değil mi? Herhalde alırız bunu. Adamsın be.
Gelsene lan yiyorsa. Oh can geliyor. Oh. Onu bize verin. Ha, tamam. Kaç kaç. Kaçın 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 kaçın. Bro baba oyuncu. Son saniyede onu da indirdim. Ve bitti, yendik ağlayın. Bro efsane oynuyor yani. Aa! Karakter mi verdi? Ha yok. kırk üç yazdı. otuz beş otuz üç yazdı sandım da arkadaşlar o yüzden. Hadi bakalım. Geçiş oyunumuzu oynuyoruz. Ve sonra buradan geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi Frank Baba indirdi. Bizim lan Babaya attım bir tane. Can geliyor. Oh. Can. Oh. Babanıza can geliyor. <laughs> O Frank bozmuyor mu? Çekme çekme ya. Çekme çekme. Vurma atma. Aha indirdiler. Tamam indirdiler onları. Ölmeyin ölmeyin ölmeyin. Tamam adam. Adamsınız. Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Hadi indirdik. İndirdik. Ben de arkaya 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 kaç kaç kaç. Ölme be. Tamam indir. Sen de al onları al onları. Bunlar da kapattı. Kaç. Vurdum bir tane daha. Oba indirdi.
Aa, yendik tamam. Yendik, şişirdik. Hadi durayım, hadi ağla hadi. Hadi. Yendik, şişirdik, dolma yaptık, pişirdik. Arkadaşlar izledik bunları. Like Ömer kanki birlikte oynasaydık keşke ya. Çok iyi oynuyor arkadaşlar. Ayrıca benim kankam. Şimdi bir izleyelim bakalım. O da mı kapışma atıyor? Yok. O normalde yapıyor. Ben ama ben kapışma atıyorum. Arkadaşlar bunu da oynayayım. Sonra bu şeyi ikiye böleceğim. Bir bölüm daha yapacağım. Bu seriyi. Şunu da oynayayım. Yemedi. Arkadaşlar ben bunda ölürsem ben daha atarım. Yenersem iki bölüm yapacağım. Yenmezsem iki. İndir lan. Ha, tamam adam. Atarsa hadi be. İki bölüm, iki bölüm atarsam iki bölüm. Evet arkadaşlar, şimdi iki bölüm yapacağım. Bu videoyu kesiyorum. Tekrar atacağım. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın ve gelecek videoyu merakla izleyin arkadaşlar.